Merhaba NEHERA'nın dostları. Bu hafta bizi ne bekliyor? Neler bekliyor? Hadi pazartesiden cumaya kartlar ne diyormuş? Birlikte bakalım. Hafta başlıyor. Pazartesi biraz kafa karışıklığı mı var? Planlar ters gidebilir ama panik yok. Eski sıkıntıların çözülmeye yaklaşıyor. Salı, o hayaller, umutlar günü ama dikkat et. Hayal gücün çok yüksek. Gerçeklik biraz yavaş gelebilir. Çarşamba, ne oldu? Enerjin düştü biraz. Motivasyon biraz geride mi kaldı? Ama merak etme, bu geçici. Ve perşembe, dinlenme, toplanma zamanı. Hafif kafa dinle, zihnin tazelensin der. Ve cuma, işler yavaş ilerler. Olabilir ama heyecan da yok değil tabii. Küçük engeller seni durdurabilir mi? Tabii ki hayır, durduramaz. Kısacası pazartesi biraz kafa karışıklığıyla geldi. Salı, hayallerin o pik yaptığı noktadayız sanki. Çarşamba motivasyonun biraz düşüyor. Perşembe biraz dinlen, olur mu? Cuma günü ufak aksilikler olabilir ama haftayı yine de güzel kapatıyoruz. Hafta böyle geçecek, dikkat et. Ama eğlenmeyi sakın unutma.